Kalp atış hızım yavaşlıyor. Ağlamalar başlıyor. Duymadığım sanılıyor. Yavaşça gözüm açılıyor. Yüzümde son bir yaş ve kalbim duruyor. Meğer ölüyormuşum. Meğer benim için ağlanıyormuş. Ben de kendimi ağlıyormuşum. Bağırmaya çalışıyorum. Kimse beni duymuyor. Dokunuyorum ama olmuyor işte. Dokunabildiğim tek yer kalpleri. Herkes bağırıyor. Kimisi geçmişe, kimisi geleceğe. Sevenim çok değil ama yok da değil be. Üzülmesini istemediğim, her gün görmeyi istediğim ama artık göremiyorum. Her yer karanlık. Hayat şerit izliyorum. Yine aynı sesler. Yüzüme ıslak topraklar geliyor. Ne yapıyorsunuz diyorum. Devam ediyorlar. Ve yine karanlık doluyor. Olduğum yer basık ama nefes alabiliyor gibiyim. Ya da nefes ihtiyacım değil benim. Dün yaşıyordum, bugün ölüyüm. Arasında ise ölmekteyiz. Biz yaşarken ölümü görmekteyiz. Ölünce ise yaşamı. Yaşayan biri ölür de aklımda bir soru var. Ölen biri yaşar mı? Eğer öyle değilse hiçliğe gidiyorum. Belki de gerçekten kendimi bulacağım. Hangi ışık aydınlatabilir burayı? Hangi güç yıkabilir bu bilmem kaç kenarlı duvarı? Öldüm ben. Beni hala duyan var mı?